Babalar, bir köyden haber almak istiyorsan haber merkezine gideceksin köyün.
Haber merkezi derken?
Babalar köy kahvesi. Köyün girdisi çıktısı, ıvırı zıvırı dedikodusu köy kahvesinden öğrenilir.
Köyde pek nüfus yok gibi komutanım.
Öyle görünüyor Selçuk.
Aha.
Öyle görünüyor.
Bayram sen bizle gel. Diğerleri çevre emniyeti alsın.
Anlaşıldı komutanım. Selamünaleyküm beyler.
Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam. Hayırdır komutan?
Kayıp bir askerle ilgili ya da teröristlerin eline geçmiş bir askerle ilgili bir bilginiz var mı? Bir şey duydunuz mu?
Biz bir şey görmedik. Yok, görmedik. Bilmiyoruz.
Kulağımıza gelen bir şey yok komutan.
<clears throat> Hadi ya. Babalar korkuyor bunlar.
Bakın korkmanıza gerek yok. Bir şey gördüyseniz, duyduysanız söyleyin.
Bak komutan, kimse bir şey bilmiyor. Sizi burada görürlerse başımız belaya girebilir.
Kimmiş onlar ya? Kimmiş Türk askerini burada istemiyormuş?
Yörük sakin.
Olamıyorum baba, sakin olamıyorum. Ya Erenler. Terörist bunlara posta koyuyor. Bunlar da bizi buradan yollamaya çalışıyorlar.
Neden öyle diyorsun komutan? Siz bugün varsınız, yarın yoksunuz. Adamlar cellat gibi tepemizdeler.
Neden biliyor musun? Çünkü sağlam durmuyorsunuz. Sağlam duracaksınız, sağlam. Adam olacaksınız. Siz yüz vermeseniz bunlar tepenize çıkmaz. Hem ne zaman Türk askerini çağırdığınızda sizin yardımınıza gelmedik.
Yörük. Dışarı.
Siz anca taş döşersiniz böyle işte.
Arkadaş biraz fazla yükseldi. Ama söylediklerinde de haklı. Düşünün bence.
Ya Erenler kusura bakma da. Neyse.
Sorun değil Yörük. Ve bu heriflerden bize bir halt çıkmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.